Oyun bir dakika.
Sayın Başkanım ama bir, ama biz resim almamız lazım.
Böyle mi Yok Eren karşıya geç.
Resim almamız lazım.
Öyle mi? Gel sen
Buradan Eren bu taraftan.
Affedersiniz Ceren Hanım.
Nereye?
Buraya. Sen oraya gel.
Burada iyi mi?
Alıyorum.
Peki.
Sayın Başkanım.
Allah hayırlı mübarek etsin.
Evet.
Başkanım.
Allah mahfuz eylesin. Dur abi. Dur sen şimdi öyle.
Beraber.
Şimdi at abi.
Ha, tamam mıyız arkadaşlar? Peki.
Evet.
Hayırlı mübarek.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Hatay'ımız için, ülkemiz için, milletimiz için hayırlı uğurlu olsun.
Elin ya elin bak kesti başkanı kesti ya başkan alamadı.
Başkanım sen de duygu ve düşüncelerini belirtmek zorundayım.
Evet. Allah razı olsun.
Eren.
Evet arkadaşlar, derdimiz şehrimize hizmet etmek, şehrimizi ayağa kaldırmak, milletimize de adaletli, eşit, topyekün şehri kaldırarak hizmet etmek.
Bir dakika abi.
Adaletten şaşmamak.
İnşallah.
Evet, teşekkür ederim.